Vlad and Niki.
Telefon devriyesi.
Ha? Ne yaptık?
Çok fazla telefon sizin için iyi değil.
Bu telefon kafesi mi?
Doğru. Yanlış kullanırsanız telefonlarınız kafese gidecek.
Oh hayır.
O evet. Çok iyi bir inşaatçıyım. O hayır, dur. Kulem. <laughs>
Ups, üzgünüm. Seni geri arayacağım.
Araba kullanırken telefonunu kullanamazsın.
Tamam.
Telefonunu yanlış kullanıyorsun. Yani kafese gidecek.
Üzgünüm. Hmm, güzellik. Hı? Hı? <laughs>
Nicole? Hmm. Nicole?
Evet. Ne?
Oh!
Nefes kesici güzellik. Amca.
Oh!
Benim Nicole.
Ne? Ah! Nicole, telefonunu bana ver.
Tamam.
Ve yüzünü temizlemeyi unutma.
Teşekkür ederim.
Hmm, nefis. Bu, bu veya bu. Aa! <laughs> Yardım, yardım.
Hı? Birinin yardıma ihtiyacı var.
Yardım.
Endişelenme Mike, sana yardım edeceğim.
<laughs>
Ha, ha, ha. Oy. Ha, ha?
Hay Allah.
Yemek yerken telefonundaydın.
Evet, öyleydim.
Yemek yerken telefonuna bakmana izin verilmiyor.
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Telefonu. Yaşasın.
Oh hayır, telefonum.
Vak vak. Ups, üzgünüm.
Oh hayır. Havuzda telefonlara izin verilmiyor.
Upsi, üzgünüm.
Oh hayır, telefonum.
Telefonum olmadan nasıl hayatta kalacağım? Bu kafesleri yok etme zamanı. Hadi, Hadi gidelim.
Gidelim.
Evet.
Evet.
Oh, işe yaramıyor. Endişelenmeyin çocuklar. Bende daha büyük var. Yaşasın.
Yaşasın.
Ha!
Ha? Aa.
Kuralları çiğneyenler. Hadi yakalayalım onları.
Aa.
Durun.
Üzgünüm memur bey, kuralları çiğnemek istemedik. Opsi.
Sorun değil ama kuralları tekrar çiğnememelisiniz.
Tamam.
Kafesler açıldı. Artık telefonlarınızı kullanabilirsiniz.
Evet.
Telefonum.
Ama telefonum su yüzünden bozuldu.
Aslında havuzda oynayabileceğimizi düşünüyordum.
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Evet.
Vay canına! Bunu görmek çok güzel. Unutmayın çocuklar, arkadaşlarınızla vakit geçirmek, telefonla vakit geçirmekten her zaman daha iyidir.
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi savaşalım. Vay canına!
Vay canına.
Çocuklar bakın ne buldum.
Baloncuk istiyorum. Neler oluyor?
Millet hadi mutfağa gidelim.
Chris.
Belki biraz smoothie istersiniz.
Yaşasın.
Yay!
Ananas tamamdır. Sıradaki bir karpuz. Karpuz da tamamdır. Sağlıklı smoothie'lerin tadını çıkartmanın zamanı geldi.
Evet.
Tamam çocuklar.
Evet!
Nefis, nefis, nefis.
Nefis nefis sağlıklı. Çocuklar hadi benimle gelin. Yaşasın!
Yaşasın.
Yaşasın!
Yaşasın.
Vay, çok eğlenceli. Yaşasın!
Ha? Kontrol etmem gerek. Çocuklar, benim evimde ne yapıyorsunuz? Ah.
Anne?
Dur Chris, dur. Durun. Ah, ah, mhm. Ah, bu ev su parkına uygun bir yer değil. Üzgünüz, artık biliyoruz.
Üzgünüz, artık biliyoruz.
Hadi dışarı çıkalım. Hadi. Bir, iki, can yeleklerini kullanın.
Yaşasın.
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 Hadi.
Hadi!
Woohoo! Hadi yukarı. Arkadaşlarınız ve ailenizle vakit geçirmek her zaman iyi bir fikirdir. Chris, senin için özel ve ilginç bir yerim var. Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi gidelim. İyi şanslar Chris. Ellerini yıkamayı unutma.
Ellerimi yıkamak mı? Tamam. Çalışmıyor.
Etrafa bak.
Hmm. Oh. Aa. Bir şey görüyorum. Vay canına. Ah, işte burada. Aha. Çalışmıyor.
Chris, bu doğru anahtar değil. Vazgeçme ve aramaya devam et.
Tamam. Bu da ne? Aha. Vay canına. Anahtarı buldum.
Ah, Chris, bu çöp için değil. Bu topları sıralaman gerekiyor. Ah!
Anne?
Acele et.
Kapı açık. Çamaşır makinesi mi? Bu kapıların arkasında ne var? Hadi kontrol edelim. Hı, anne?
Merhaba Chris, anahtarı bul.
Tamam. Belki buradadır. Anahtar nerede? Burada anahtar yok. Bir sonrakini geçelim. Vay canına. Aa! Aa! <laughs> No, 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 no. Görünüşe göre o kapı değil. Burada. Anahtarı buldum. Kapı açık, hadi gidelim.
Chris, hadi. Bu şekilde sanırım.
Sola.
Hı hı. Görüşürüz Chris.
Ha? Hmm. Ben çok güçlüyüm. Hadi gidelim. Aha, ben çok güçlüyüm.
Chris, daha hızlı sür.
Oo, iyi, kapı açık.
Bu taraftan, aferin.
Evet, yan oda. Çok fazla küp. Oo, kuş, çekiç, anahtar. Tamam. <laughs>
Chris, bantı kullan.
İşte anahtar. Tamam. Hmm. Hmm. Ah, tamam, boruları bağlayalım.
Chris, hayal gücünü kullan ve boruları doğru şekilde bağla.
Bitirdim.
Tamam, deneyelim.
Tamam anne.
Ah, ah. Dur, başka bir tane dene.
Ah, pardon.
Yaşasın. Bu değil. Anahtarı buldum. Hadi gidelim. Anne yardım et bana, buradayım.
Aa, Chris, puzzle'ı toplamalısın. Ve bu duvarı yık.
Tamam anne. Hadi gidelim. Çok basit.
Okay.
Hazırım. Hadi gidelim.
Daha hızlı. Tamam hadi. Hadi Chris. Aferin, hadi gidelim. Hadi hadi gidelim.
Yeni maceralar bizi bekliyor. Hadi gidelim anne.